Merhaba arkadaşlar, Çamlık Mahallesi'ndeyiz. dört artı bir müstakil girişli, otoparklı, bahçeli, sahile çok yakın mesafede villa tanıtımını yapacağım. Villamızın giriş kısmı burası arkadaşlar. Müstakil otoparkı ayrı şekilde, aynı şekilde arka tarafta da mevcut dört artı bir. Girişleri tamamen bağımsız arkadaşlar. Cephemiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Dışarıda çok fazla rüzgar var. Hemen içeriye geçeceğiz. Bahçeyi göster abi. Ön tarafta bir pergolemiz var arkadaşlar, yapılmış. Orayı istenildiği takdirde kış bahçesi olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Köşe başı konumda bu villamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı kapatabilirsiniz. Kendinize kış bahçesi yapabilirsiniz. Sandalye masa atıp buraya özel kendinize hani sosyal aktivitelerinizi de yapabilirsiniz buraya. Ee, gördüğümüz gibi bahçesi bu kısmı arkadaşlar, köşe başı dediğim gibi. Şimdi içeri doğru ilerliyoruz. Burası otopark alanımız. Rampamız da engelliye de uygundur arkadaşlar. Yan tarafta bağımsız arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapatılmış. Giriş kısmımız, çelik kapımız bu taraftan arkadaşlar. Girişte hemen çelik kapının yanında arkadaşlar bir vestiyerimiz mevcut. Gerçekten kaliteli malzemelerle yapılmış arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Gel abi. Bu villamız arkadaşlar açık mutfak, salon kısmımız zemin kat. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir spot aydınlatma, led aydınlatma var. Mutfağa bakalım abi, şöyle dönelim. Gördüğümüz gibi mutfak kısmımız da burası. Burada da arkadaşlar bu villamızda da soba bacası çıkışımız da var. İsterseniz oraya da e, kendinize ait bir şömine de yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. O şekilde de kullanabilirsiniz. Mutfağı gösterdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen çelik kapının yanında da çelik kapının hemen yanında arkadaşlar bir de lavabomuz mevcut. İçerisinde henüz malzemeler var. Alınmamış. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bir üst kata geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi koridorun başına geldiğimizde arkadaşlar hemen bir balkonumuz var. Odalara ait değil, bu koridora ait arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanışlı. Gel abi.
Evet arkadaşlar, sol tarafta da bir odamız. Ön cephe yola bakan çocuk odası olarak da kullanılabilir. Burada evet, elektrikli otomatik gömme panjuru arkadaşlar burası. Yine arkadaşlar burada bir odamız ön cepheye bakıyor. Burada bir tane ufak bir balkonumuz var. Ufak derken yani gerçekten de büyük aslında da. Gördüğümüz gibi bu balkonda bir de e, çeşmemiz var arkadaşlar. Seramikle kaplanmış bu balkonumuz. Gördüğünüz gibi. Bu katta yani zemin üstü ikinci kat arkadaşlar. Gerçekten kaliteli malzeme. Duşakabinimiz arkadaşlar. Hemen kapının arkasında lavabomuz da mevcut. Dolapların, e, bu lavabolar arkadaşlar, çeşmeler hepsi marka ürün. Çamaşır makinesi yeri de mevcut arkadaşlar. Orada gördüğünüz videoda. Devam ediyoruz. Işıklandırmayı da göster. Bak abi şu şekil koridor ışıklandırması da. Üst kata geldik arkadaşlar. Yine aynı şekil. Bu üst katta da yine merdiven başına bir tane daha balkonumuz mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde. Önce şeye bakalım abi. Gel. Teras katta, en üst kattaki arkadaşlar yine yol cepheye bakan bir çocuk odamız. Binamız komple ısı ses yalıtımlıdır arkadaşlar. Sıcağı geçirmez, soğuğu geçirmez şekilde mantolaması dışarıdan mevcut. En üst kattayız arkadaşlar. Bu binada merkezi uydu sistemi hazır. Yani çanak takayım, bir şey takayım, televizyon falan kesinlikle öyle bir şey yok. Sadece yapmanız gereken televizyonunuzun montajı. Ondan sonra kablosunu takıp izleyebilirsiniz yani. Ekstra bir şey yok. Buraya da arkadaşlar isterseniz yani bir mutfakta ekleyip burayı da o şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi size kalmış.
Gördüğünüz gibi. Abi şeyi de göster. Bu odamızın da arkadaşlar bir balkonu var. Toplamda dört balkon arkadaşlar. Bu villada dört artı bir. Sineklikleri de takılı. Arkadaşlar bu villamız bu villamız arkadaşlar sahile çok yakın mesafede. Otellerin olduğu bölge. Yani yürüyerek en fazla beş dakikada varabilirsiniz. İki tane bitişik keza müstakil girişli, bağımsız, müstakil otoparklı villamız arkadaşlar. Sahile çok yakın mesafede, Çamlık'ta otellerin olduğu bölgede. Bu villalarımızın fiyatları iki milyon T L arkadaşlar. İkisi de aynı fiyat. Pazarlık var, pazarlık mal sahibiyle. Devam edelim. Burada bir tane daha duşakabin lavabomuz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her müteahhit arkadaşlar lavaboya dolap yeri, çamaşır makinesi yeri yapmaz. Bu müteahhitimiz yapmış. Yani ekstra masraf yapmanıza gerek yok. Bu villamızın fiyatı iki milyon T L. Aynı şekilde yan tarafta dört artı bir, bağımsız giriş, müstakil otoparklı, sahile çok yakın mesafedeki bu Çamlık villalarımız iki milyon T L pazarlık mevcut. Alana hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun alt kısmında da e, iletişim numaralarımız mevcut. Farklı seçeneklerimiz de mevcut. Teşekkürler, sevgiler, saygılar arkadaşlar.